Efendim şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananlara bir göz atalım.
Boğaziçi Üniversitesi önünde toplanmak istediler, polisin müdahalesiyle karşılaştılar. Olaylarda yüz elli dokuz kişi gözaltına alındı. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Kabe provokasyonu sonrası bir grup üniversite önünde toplanma çağrısı yaptı. İstanbul Valiliği koronavirüs nedeniyle toplanmalara izin verilmeyeceğini duyurdu. Ancak uyarılara rağmen İstanbul Etiler'de toplanan gruplar kampüs kapısına yürümek istedi. Polis izin vermedi. Buna rağmen eylemi sonlandırmayan yüz sekiz kişi gözaltına alındı. H D P İstanbul Milletvekili Hüda Kaya ise gözaltılara engel olmak istedi. Kaya kendisini uzaklaştırmak isteyen polisin omzuna vurdu. Bunun üzerine Hüda Kaya ile polis arasında tartışma yaşandı. Bir grupta kampüsün içinde rektörlük binası önünde toplandı. Bina içerisindekilerin dışarı çıkmasını engelledi. Olaya ilişkin İstanbul Valiliğinden açıklama geldi. Göstericilerin dağılmaları sağlanmıştır denildi. Orada elli bir kişinin gözaltına alınmasıyla gözaltı sayısı yüz elli dokuz oldu.